Gecenin bir vakti gene boşluk oldu yeniden. Karanlık üzerimdeyken kararsızlık geri gel. Zaman akıp giderken bile yeni sebepler doğuruyor artık gerek bana yeni nedenler. Ruhum beni gizlerken müzikle geldi periler. Hatırlamazsam eğer güneş doğar mı tepeden? Seni iki bin on dörtken okulda değilim sevilen. Benim için hayat isim yerine bak ailem.
Ay doğdu yeniden, ışıkla geldi periler. Benim için konuşuyorsan şimdideki ona. Hatırla beni, hatırla beni, hatırla beni, hatırla beni. Ay doğdu yeniden, ışıkla geldi periler. Kimin için konuşuyorsan şimdideki ona. Hatırla beni, hatırla beni.
Sevilmek ağır geliyorsa hislerini bastır. En sonunda seni yapar en büyük farkın. Ama kendimi avutmak en büyük şanstır. Bilmeyen varsa onlar olurdu haksız. Maddi halim iyiyse manevi boş ver. Birçoğuna beklenirdi bu tipik sözler. Yalan olan söz ise neye yarardı gözler. Sinirlenmek çözümse bana gerekti ünlem.
Ay doğdu yeniden, ışıkla geldi periler. Kimin için konuşuyorsan şimdideki ona. Hatırla beni, hatırla beni, hatırla beni, hatırla beni. Ay doğdu yeniden, ışıkla geldi periler. Kimin için konuşuyorsan şimdideki ona. Hatırla beni, hatırla beni.
Yeter artık susmak olmuyordu yarar. Başkasıyla konuşup sana bakmaması zarar. Suçlu değilsem niye arıyorsun mana? Benden bekleme başkasından bulduğun zarar. Yeter artık susmak olmuyordu yarar. Başkasıyla konuşup sana bakmaması zarar. Suçlu değilsem niye arıyorsun mana? Benden bekleme başkasından bulduğun zarar.
Ay doğdu yeniden, ışıkla geldi periler. Kimin için konuşuyorsan şimdideki ona. Hatırla beni, hatırla beni, hatırla beni, hatırla beni. Ay doğdu yeniden, ışıkla geldi periler. Kimin için konuşuyorsan şimdideki ona. Hatırla beni, hatırla beni.